Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizdeki konumuz komşuluk ve komşuluklar ailesi olacak. Komşuluk ve komşuluklar ailesinden bahsedelim biraz. İsterseniz önce tanımı okuyalım. Sonra tanımda bize ne söylenmek istiyor onu anlamaya çalışalım. X T topolojik uzayı ve bir x sıfır elemanıdır X noktası verilsin. Yani bizim bir X kümemiz oluyordu elimizde. Bu kümeye bağlı olarak bir de topolojik bir ailemiz oluyordu. Topolojik aile nelerden oluşuyordu? X kümesinin, kuvvet kümesinin elemanlarından oluşuyordu. Ve üç tane aksiyomumuz vardı bizim. Açıklar aksiyomu demiştik onlara. O aksiyomları sağlamak zorundaydı T ailesi. Oluşan bu yapıya ise biz topolojik uzay diyorduk. Bu şekilde elimizde bir topolojik uzay var ve bir de X kümesine ait bir tane x sıfır noktası var elimizde. İşte bu x sıfır noktasını içeren her açık alt kümeye, açık demek, bakınız burada o kadar dikkat çekici bir ifade ki bu. Eğer açık alt küme diyorsa, yani X kümesinin bir açık alt kümesi ise A kümesi, bu A kümesi ne olmalı? Kesinlikle ve kesinlikle T ailesinin bir elemanı olmalı. Çünkü T ailesinin elemanı olan bütün kümeler, biz biliyoruz ki T ailesi zaten bir kümeler ailesiydi. O T ailesinin her elemanı kendi başına da bir küme oluşturuyordu. Dolayısıyla A kümesi kesinlikle T ailesinin bir elemanı olmalıdır. Çünkü aslında T ailesi aslında açıklar ailesiydi, öyle değil mi? X kümesi içerisindeki bütün açık kümeler T ailesi içerisinde bulunuyordu. Burada şunu dememiş. İşte A kümesi, şuraya yazalım. A elemanıdır. T yazmamış. A alt kümedir. X açık alt kümesi demiş. Bunu bizim anlamamız gerekiyor. Bu şekilde oluşuyorsa eğer bu x sıfır noktası, yani X kümesinden aldığımız herhangi bir x sıfır noktasını içeren her açık kümeye x sıfır noktasının açık komşuluğu denir.
Şöyle bir ifade matematiksel olarak yazmış. Eğer A kümesi, bu A kümesi x sıfır noktasının bir açık komşuluğu ise ancak ve ancak x sıfır x'in elemanıdır. Aldığımız bu nokta bizim o ilk başta kullandığımız, almış olduğumuz x kümesinin elemanıdır. Bakınız burada yazmış. A kümesi T'nin, yani T ailesinin bir elemanıdır. Ve x sıfır A'nın da elemanıdır demiş. Tabii ki burada x sıfırın da A kümesinin elemanı olması gayet mantıklı. Şurada tanımda zaten bize şöyle söyleniyordu. x sıfır noktasını içeren her A açık alt kümesi. E, A kümesi x sıfır noktasını içeriyorsa x sıfır noktası A kümesinin elemanıdır. Tanım oldukça açık. Biraz daha açıklamaya gayret ettik. Bir uyarımız var. Gayet mantıklı bir uyarı. Ne deniliyor? X T topolojik uzayı ve bir A alt küme X verilsin. Eğer A kümesi bir açık küme ise A kümesi kendi içindeki her noktanın bir açık komşuluğudur. Mantıklı geliyor zaten. Yani tartışılacak, açıklanacak bir yer olduğunu pek göremiyorum ancak A kümesi var elimizde. Açık küme. E, A kümesinin içerisindeki bütün noktaları A kümesi kap içermez mi? Burada, buradaki tanıma uymaz mı? Uyar. Dolayısıyla A kümesi kendi içindeki her noktanın bir açık komşuluğudur diyebiliyoruz. Şimdi örnek olarak şuna bakalım. Ee, A eşittir işte sıfır bir açık aralığı. Açık aralığın normalde analiz derslerinde şöyle normal parantezle gösteriyorduk ama burada bu şekilde kitap almış. sıfır bir açık aralığı reel sayılar kümesi üzerindeki alışılmış topolojiye göre her noktasının bir açık komşuluğudur. Yani içerisinde işte bir bölü iki diye bir eleman aldığımızda bu aralık içerisinde bu sıfır bir aralığı bir bölü ikinin bir açık komşuluğudur diyebiliriz. Ya da işte bir bölü dört alırsınız, fark etmez, önemli değil. Diğer bir örneğimize bakalım. Mesela sıfır bir açık aralığı birleşim iki noktası verilmiş. Bu küme reel sayılar kümesi üzerindeki alışılmış topolojiye göre açık küme olmadığından dolayı hiçbir noktanın komşuluğu olamaz. Öyle değil mi? Bakınız burası açık aralık ancak bu tek noktalar kapalı nokta, kapalı küme oluyordu. Dolayısıyla bir açık bir de kapalı e, kümenin birleşimine biz açık küme diyemeyiz. Dolayısıyla bir açık komşuluk olamaz. Ha, belki komşuluk olabilir. Ona ileride bakacağız. Ancak açık komşuluk olmayacağı kesindir. Şimdi bir de komşuluk kavramının e, tanımına bakalım. Şu an baktığımız bu tanım açık komşuluk kavramının tanımıydı. Buna dikkat edelim. Şimdi şöyle yapalım. Tanımımız burada. X'te topolojik uzayı ve bir de yine aynı şekilde x sıfır elemanıdır. X noktası verilsin bize. x sıfır noktasının bir açık komşuluğunu kapsayan her V alt kümedir X kümesine x sıfır noktasının komşuluğudur. Komşuluğu diyeceğiz. Ne demek? Hemen okuyunca anlaşılmıyorsa ya şöyle izah edelim. Mesela nereden? Şuradaki örnek üzerinden izah etmeye çalışayım. sıfır bir aralığı bir bölü ikinin bir açık komşuluğu mu? Evet. Dolayısıyla ben bu sıfır bir aralığını, yani açık komşuluğu, bu x sıfır yani bir bölü iki noktasının bir açık komşuluğunu kapsayan diyor. Her V alt kümedir, alt kümesi x kümesine x sıfır noktasının komşuluğu denir diyor. Yani şu sıfır biri kapsayan mesela sıfır bir kapalı aralığı, öyle değil mi? Bunu kapsıyor mu? Evet. O zaman bu küme bir bölü ikinin bir komşuluğudur. Açık, kapalı tarzı kavramlara girmiyorum. Şu da olabilir mesela. Ee, ne olabilir? Eksi bir açık, e, bir kapalı aralığı. Bakınız bir taraf açık, bir taraf kapalı. Ancak bu sıfır bir açık aralığını kapsıyor mu? Ona bakacağım ben. Evet, kapsıyor. Bu sıfır bir açık aralığı da bu bir bölü iki noktasının bir açık komşuluğu muydu? Evet. Dolayısıyla bu eksi bir açık bir kapalı aralığı bir bölü ikinin bir komşuluğudur diyebilirim. Ha, bu komşuluk olan kümenin açık olması, kapalı olması beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey aldığım noktanın bir açık komşuluğunu kapsayıp kapsamadığına bakacağım. O halde anlaşılmıştır umarım. Şurada matematiksel ifadesi var bu komşuluk olayının. V kümesi eğer x sıfır noktasının bir komşuluğu ise ancak ve ancak bazı A kümeleri T'nin elemanıdır.
Öyle ki x sıfır A'nın alt kümesidir. A'da V, e, x sıfır A'nın elemanıdır. A'da V'nin alt kümesidir. Bakınız, bazı A'lar vardır ki T'nin alt kümesi olan. Bazı A'lar. Bunu ben bir bölü ikinin açık komşuluğu olması için sıfır bir değil de ne bileyim bir bölü dört, üç bölü dört aralığı da seçebilirdim. Önemli değil. Bir tane bulmam yeterli. Bazı demesinin sebebi bu. Ve öyle ki bu x sıfır noktası bu A'nın elemanı, A ise V'nin alt kümesi olmak durumunda. Ve bir x noktasının da bütün komşuluklarından oluşan aileyi Q X simgesiyle göstereceğiz. Buna x noktasının komşuluklar ailesi diyeceğiz. Mesela nasıl söyleyeyim? Bu bir bölü iki e, noktasının komşuluklar ailesini düşüre, düşünelim. Bir tane midir bunun komşuluk, komşuluğu? Hayır. Bakınız sıfır biri buldum. sıfır birden yani genişletebilirim. Şöyle diyelim. Şurada bir bölü iki olduğunu düşün. Şurada küçük bir açık aralık seçin. Öyle değil mi? Bunu kapsayan bütün kümeler, bütün alt kümeler sonsuza kadar gidecek iki tarafta da bir komşuluktur. E onların her birinin e, oluşturduğu aileye de işte komşuluklar ailesi diyeceğiz. Bunu Q X ile göstereceğiz ve X noktasının komşuluklar ailesi diyeceğiz. Şimdi şu uyarıya bakalım bir de. Bu tanıma göre V kümesi yalnızca x sıfır noktasının komşuluğu değil, A kümesinin her noktasının da bir komşuluğudur. Buna dikkat. E öyle değil mi? A, şurada A kümesi vardı bizim örnekte. E bu sadece bir bölü ikinin açık komşuluğu değil ki. sıfır bir açık aralığının içinde kalan bütün küme noktaların açık komşuluğu değil mi? Dolayısıyla bu açık komşuluğu kapsayan her küme içindeki her noktanın da bir komşuluğu olmak durumunda kalacaktır. Komşuluk ve komşuluklar ailesi e, kavramlarımız bu şekilde olsun. Nedir? E, açık komşuluktan bahsettik. Komşuluktan bahsettik. Bir de komşuluklar ailesinden bahsettik. E, bir sonraki videoda da işte ayrıntılı örnekler, teoremler falan bunlardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.